Girdim banka, bu kadar nakiti ne yapıcı banka? Arabik, İtalyanlar, jolili kız fileli, yaz bikini kefo canik. Bak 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 bak. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike, kefo baba fantastike. Bu rapçiler otuz tike, Van'dan ara otur. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Ne lo sabe?